Aktepe'nin altyapısını yapan firmanın Gülkent'teki şantiyesindeyiz. Buradan Cumhurbaşkanımıza ve YAYMAN Vekilime burada bin kere teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Aktepe'nin ve Akbez'in altyapı sorununu hem kanalizasyon hem içme suyu sorunu inşallah 5 ay içerisinde tamamlanacak. O şekilde bitiyor. Söz sizin Sayın Bey.
Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi Erhan müdürümüz var. Bu şantiyenin şefi. Ne yapıyorsun Erhan Bey? Bir anlat bakalım. Hemşerilerimiz senden duysun. Buranın kangren olmuş bir sorunu vardı. Nasıl bir çözüm getiriyorsun?
İki türlü de çözüm getiriyoruz. Biri içme suyu, biri kanalizasyon. 47,5 kilometre bir kanalizasyon hattımız var. Onu yeniliyoruz. Hatta yeniden oluşturuyoruz. Yokmuş. İçme suyunu da polietilen borulara çeviriyoruz. 52,5 kilometrelik bir hat oluşturuyoruz. Bu iki sorunu çözmüş oluyoruz.
Evet.
120 günde süre uzatımıyla 5 ayda başkanımın dediği gibi inşallah teslim edip bu sorunu ortadan kaldıracağız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. İller Bankamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bakın hep biz söylüyoruz. Yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Tayyip Erdoğan yapar. Keşke bu deprem olmasaydı. Keşke bu sorunları hiç yaşamasaydık ama Aktepe'mizin altyapı sorunu artık sonsuza kadar çözüyoruz. Ve burada Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Özhaseki'ye, İller Bankası'nın genel müdürüne, bölge müdürüne, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hem altyapı sorunu çözüyoruz, hem içme suyu sorunu çözüyoruz. Aslında bu işleri aslında Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin yapması lazımdı. Onlar yapmıyorlar ama onlar yapmasınlar. Biz milletimizin derdiyle dertlenmeye, sorunları çözmeye devam ediyoruz inşallah.